Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size subay alımı ile alakalı bilgilendirme yapacağım. Nasıl subay olunur? Bildiğiniz üzere üniversite mezunu olanlar var e, ve lise mezunu olan arkadaşlarımız oldu. Y K S'ye, A Y T'ye girdiler. Bu arkadaşlarımız puanları ceplerinde, acaba subay olur muyum diye düşünüyorlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Lise mezunu olup e, subay olma imkanı ancak harp okullarına gitmekle, ya Deniz Harp Okulu ya Kara Harp Okulu ya da Hava Harp Okulu'na gitmeniz gerekiyor. Başka türlü lise mezunu subay olma ihtimaliniz yoktur arkadaşlar. Harp okuluna gidip orada dört sene eğitim görüp ondan sonra subay olarak mezun olmak gerekiyor. Gelelim şimdi muvazzaf subay, sözleşmeli subay olayına. Sözleşmeli subay alımları başladı. Muazzam subaylığa geçiş aşamasıdır arkadaşlar. Haklarınız aynıdır. Sözleşmeli subay, muazzam subay önemli değil. Haklar aynıdır. Sadece isim olarak evraklarda sözleşmeli subay yazar. Diğerinde muazzam subay yazar. Bu herhangi bir te, e, korku veya şüphe yarat, yaratmasın. Çünkü ikisinin arasındaki fark yoktur. Sözleşmeli subaylıktan muazzam subaylığa geçişte vardır isterseniz. Hatta sözleşmeli subayın şöyle bir avantajı vardır. Muazzam subay e, istediği zaman böyle istifa etme durumuna gele, gelemeyebilir bazen. Sözleşmeli subay sözleşmesi bittiği zaman görevinden e, istifa edebilir. Hatta direkt bırakabilir. E, yine tazminatı alır. Her şeyi alır. Haklarını alır ve sözleşmem bitti kardeşim ben bırakmadım der ve çeker gider. Yine tazminatını alır dediğim gibi. Subay olma şartlarına baktığımız zaman arkadaşlar jandarma ve E, T S K bünyesinde, yani kara, hava, deniz olmak üzere jandarma da dahil subay alımları öncelikle branş bölümler, bölümler bazında alınıyor. Branş subayları alınıyor. İşte mühendis, tabip, veteriner, e, işte öğretmen, neyse beden eğitimi öğretmeni, bu tarz bölümlerden alın oluyor. Öncelikle birinci şartımız sınıf ve branşlara uygun olmak. Zaten ilanlar geldiği zaman kanalımda da paylaşıyorum, işte subaylık ilanı geldi, şartları nelerdir gibisinden. Ee, bir geçen senelerde yapılan subay alımlarına baktığımız zaman e, hep branş bazında alındı. Branş mezunu olmayanlar o subaylığa başvuramadı. Yani güzel bir şey aslında. İkinci şartımız kesinlikle dört yıllık üniversite mezunu olmak. Dediğim gibi sözleşmeli muazzam subay olmak istiyorsanız arkadaşlar dört yıllık lisans mezunu olmanız gerekiyor. yirmi yedi yaşından büyük olmamanız gerekiyor. yirmi yedi yaşından büyük olmamanız gerekiyor. Arkadaşlar normal lisans mezunları için, yüksek lisans yapanlar otuz iki, doktora yapanlar otuz beş yaşına kadar bu subaylık başvurusu yapabilir.
Askerlik şartı kesinlikle yoktur. Askere devam eden yedek subay, yedek astsubay, er erbaşların hepsi subaylık ilanlarına başvurabilir. Dış kaynakta muvazzaf subaylık ilanlarına başvurabilir. Askerliğini yapmayanlar da başvurabilir. Askerliğini bitirenler de başvurabilir. Devam edenler de başvurabilir. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Herkes başvurabilir. Sağlık şartları var. Sağlık şartları biraz sıkıntılı subay alımlarında arkadaşlar. Bütün bölümlere giriyorsunuz. Gerçi diğer alımlarda da aynıdır. Hastaneye sevk edilirsiniz. sekiz dokuz tane bölüme girersiniz. İşte röntgen, M R, e, kulak, burun, boğaz, beyin, her şeye girersiniz. İşte şu an aklıma gelmiyor. Bunlardan geçerli e, subay olur mühürü damgası vurulduktan sonra oradaki olayınız da bitiyor arkadaşlar. Şimdi başvuru şartlarını yerine getirip başvuran arkadaşlarımız subayla e, ne yapacaklar? Önü, önündeki süreç nedir? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle başvurunuzu yaptınız. Bunun adı ön başvurudur. İnternet üzerinden ön başvurudur. Daha sonra nedir arkadaşlar? Sağlık şartları. Sağlık şartlarından sonra yazılı sınav. Yazılı sınavdan sonra evrak kontrolü. Evrak kontrolünden sonra kişilik değerlendirme testi. Kişilik değerlendirme testinden sonra F Y T yani parkur. Parkurdan sonra da sözlü mülakat. Daha sonra da açıklandığı zaman zaten ya kazandınız ya kazanamadınız. Bunlar belli oluyor. Şimdi ön başvuru ve sağlık olayı sıkıntı yok. Kolay oralar. Geldik yazılı sınava. Yazılı sınavda ne soruyorlar? Şimdi onu soracaksınız. İşte komutanım yazılı sınavda ne soracaksınız? Ya da abi yazılı sınavda neler var? Hemen bahsedelim. Yazılı sınavda arkadaşlar genel kültür ve genel yetenek sınav, sınavına tabi tutuluyorsunuz. Bu sınavda e, genel kültür, genel yeteneğin dışında bir de meslek bilgisi var. Hangi meslekle alakalı başvurduysanız dedim ya, meslekçi alım oluyor. Hangi e, mesleği yapıyorsanız buna bağlı olarak sorular soruluyor arkadaşlar. E, meslek bilgisini zaten şu an sizle alakalı olduğu için orasını geçiyorum. Mesleki sorular. Genel kültür, genel yetenekte de hangi sorular var? Bunları hemen söyleyeyim size. Türkçe, inkılap, Atatürkçülük, anayasa, ulusal kurumlar ve anlaşmalar ve coğrafya olmak üzere bu konularla alakalı size gerçekten de genel kültür, genel yeteneğinizi test etmek için yapılan sorulardır arkadaşlar. Ee, sınava itiraz hakkı aynı gün içinde yapmazsanız yoktur. Sınavdan çıktınız. Hatta bu yazılı sınava itiraz hakkı arkadaşlar sınavdan sonraki beş gün içinde e, yapabilirsiniz. Dilekçe yazmanız gerekiyor. Yani orada ben birisini bulayım da ben bu sınava itiraz ediyorum diyeyim de bu şekilde değil. Gidiyorsunuz, dilekçe yazıyorsunuz. İşte T S K ise T S K'ya, jandarma ise jandarma genel komutanlığına. beş gün içinde itiraz dilekçe hakkınız oluyor. Başvurabilirsiniz. Bir de size şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, adaylarda aranacak niteliklerle alakalı her ne sebeple olursa olsun Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkarılmamış olmak, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması da zaten e, bu ilanlara başlar başlamaz onlar da başlayan bir süreç. E, onlardan da herhangi bir olumsuz sonuç çıkmamış olmak. E, ilanlar hem jandarmada hem T S K'daki subay alımlarında bay bayandır. Bayanlar da başvurabilir. Hamile olmamanız önemli. Hamile olanları kabul etmiyorlar. Ve boy sınırlarda bir altmış iki, bir altmış yedi olmak üzere, kadınlarda bir altmış iki, erkeklerde bir altmış yedi olmak üzere bunlara arkadaşlar e, sahip olmanız gerekiyor. Hakkında yedek subay, yedek, e, e, yedek subay veya yedek astsubaysanız hakkında subay, astsubay olamaz denilenlerde başvuramıyor. Bu da nedir arkadaşlar? Sicil notudur. Yani birliğinizde herhangi bir olaya karıştınız. Komutan sizin sicil notunuzu düşürür. Bu ilanlara başvuramazsınız. Bu da ne demek oluyor? Bu adam yaramaz. Bu adam işte e, yedek subay, yedek astsubay olmuş ama e, normal subaylık yapamaz gibisinden bir sicil notu belirlenmiş oluyor. Bunların yanı sıra bütün ilanlarda olduğu gibi terör örgütleriyle herhangi bir bağlantınız olmaması lazım. E, herhangi bir partiye üyeliğiniz olmaması lazım. Bunlar önemli arkadaşlar e, şartlardır. Dediğim gibi dört yıllık üniversite mezunu olmanız subay alımlarındaki en büyük arkadaşlar etkendir. Herhangi bir lise veya ön lisans mezunları başvuramaz. Şöyle sağlık şartlarında e, özel şartlar diye bir kısım var. Buradan da bahsedeyim arkadaşlar. E, yedek subay olarak askerlik hizmetini yapanlar ve yapmakta olanlar bu görevlerinde aldıkları sicilin sicil tam notunun yüzde seksen beşinin olumlu olması gerekiyor. Yani seksen beş puan alırsanız birliğinizden başvurabilirsiniz. Ee, başvuru nasıl ve ne zaman yapılır kısmında da tabii ki de arkadaşlar kanalımın vasıtasıyla size duyuracağım ama başvuruların geneli Pertem'den, yani personel temin nokta com nokta tr'den yapılır arkadaşlar. Girersiniz, ilana tıklarsınız. İlanın en altında başvuru yazar. Başvura tıkladığınız zaman açılan ekranda ya E-Devlet üzerinden sizi yönlendirir ya da e, direkt açılan ekranda sizi yönlendirir. İşte ilk etapta kişisel bilgiler, daha sonra öğrenim, daha sonra böyle geçe geçe ilerleye ilerleye başvuruyu tamamlarsınız. Arkadaşlar subaylıkla alakalı merak ettiğiniz sorulara Yanıt vermek istedim. E, subaylık böyle bir şey. Subay olmak isteyenlere e, bu bilgileri açıkçası e, rahat, detaylı anlatım olarak vermek istedim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videom bu kadar. Tabii ki de videolar devam edecek. Nasıl astsubay olunur, nasıl e, uzman olunur, bunlarla alakalı videolar çekeceğim arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar için. E, tekrardan teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilgilerin devamı için ve emeğim karşılığı için. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. E, kendinize iyi bakın. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.